Seçim çalışmalarını sürdüren AK Parti Milletvekili Ayşe Keşir Cuma yerindeydi. AK Parti İlçe Başkanlığı'nda teşkilat mensuplarıyla bir araya gelen Keşir, daha sonra pazar yerinde esnaf ve vatandaşlarla buluştu.
Herhalde yani. AK Parti olmasa bizim işimiz harap.
Allah razı olsun.
Allah ömrünü
Genel Merkez Kadın Kolları Başkanı ve Düzce Milletvekili Ayşe Keşir hemşehrileriyle sohbet etti, 14 Mayıs seçimleri için destek istedi. Yoğun ilgi ve destekle karşılanan Keşir'e Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sağlığını soran da vardı, selamını gönderen de.
İyiyiz çok şükür, hayırlı uğurlu olsun. Babamı yalnız bırakmayın da ne yaparsan arkanızı iyi.
Biz de o yorulmasın uğraşıyoruz.
Bu bizim babamız.
Sabah görüştük, telefonlaştık. Sabah iyi, sağlığı gayet güzel.
Allah utandırmasın, Allah yolumuzu engel olmasın.
Pazar sohbetlerine damga vuransa Aysel teyze oldu. Aysel İnce'nin Cumhurbaşkanı'ndan isteği herkesi gülümsetti.
Ben çok istedim, ben çok göndersin bana.
AK Parti teşkilatlarının son durağı ilçede 300 kadına istihdam sağlayan tekstil fabrikası oldu. Keşir burada yaptığı konuşmada AK Parti iktidarında kadınların hayatın her alanında güçlendirilmesi için yapılan çalışmaları anlattı.
Köyünden. Hoca'ya bağlı ama Cumayeri bu bölgeyi bütün tanıdığı bölgeden. Sizlerin desteğini istiyoruz. İnşallah vermeyelim.
14 Mayıs 2023 tarihinde gerçekleştirilecek olan Cumhurbaşkanlığı ve 28. dönem milletvekilliği genel seçimlerine sayılı günler kala çalışmalar sürerken Düzce'de evler Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan afişleriyle donatılıyor. Evlerin balkonuna asılan Türk bayrağı ve Recep Tayyip Erdoğan'ın afişi önünde poz veren Düzceli Minik Sare, kısa süreli bir rahatsızlık yaşayan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a geçmiş olsun mesajı gönderdi. O anlar yürekleri ısıttı.
Ben Düzce'den sonra Tayyip Dede sana çok geçmiş olsun.
14 Mayıs 2023 Pazar günü gerçekleştirilecek olan Cumhurbaşkanı ve 28. dönem milletvekili genel seçimi için vekil adayları çalışmalarını aralıksız olarak sürdürüyor. Esnaf ve halk ziyaretleri yapan Ercan Öztürk, hedef ve projelerini Düzcelilere anlatıyor. Seçim gezileri kapsamında Düzce Üniversitesi'ni ziyaret eden Ercan Öztürk, Rektör Profesör Doktor Nedim Sözbir ve Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Abdullah Taşkesen ile görüştü. Öztürk'e AK Parti Düzce İl Başkanı Hasan Şengüloğlu ve partililer de eşlik etti. Düzce Üniversitesi'nde açıklamalarda bulunan Öztürk, Düzce Üniversitesi'nin başarılı akademisyen kadrosu ve öğrencileriyle bilim yuvası olduğunu vurgulayarak, ülkemizin geleceğine yön verecek başarılı akademisyen ve öğrencileriyle şehrimizin bilim yuvası Düzce Üniversitesi'ni ziyarette bulundu. Hoş sohbetleri ve misafirperverlikleri için teşekkür ediyorum dedi.
Ziyaretlerini mahalle gezileriyle sürdüren milletvekili adayı Ercan Öztürk, Fatih Mahallesi, Yeni Mahalle ve Karahacı Musa mahallelerinde vatandaşlarla buluştu. Öztürk, gücümüzü milletimizden alıyor, hemşerilerimizin dualarıyla Türkiye yüzyılı için çalışıyoruz. Vatandaşlarımızın desteğiyle güçlü Türkiye için 14 Mayıs'ta tarih yazmaya hazırız dedi. CHP Düzce 1. sıra milletvekili adayı Talih Özcan, kahvehane ziyaretlerinde yaptığı konuşmada öncelikli olarak gençlerin sorunlarına değindi. İktidarlarında her eve bereket getireceklerini ifade eden Talih Özcan, her eve bereketi getireceğiz. Hiç endişe etmeyin. Şimdi gençler, siz demokrasi istiyor musunuz? İş aş istiyor musunuz? Benim sözüm var. Sizin bütün hayalleriniz bizim hedefimiz olacak. Gençler umutlarını yabancı ülkelerde değil, kendi ülkelerinde çalışarak, üreterek, üreterek, alın teri dökerek kazanmasını bilmeli ve kazanmalı. Siyaset kurumu da bunun altyapısını oluşturmalı dedi. Türkiye'nin de Düzce'nin de değişime ihtiyacı olduğunu belirten Talih Özcan konuşmasında şu görüşlere yer verdi. Bir değişime ihtiyacımız var. Adaleti, hakkı, hukuku savunmak için yola çıktık. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği, fakir fukaranın elektriğinin suyunun, doğalgazının kesilmediği bir Düzce sözünü veriyorum. Kırsalda çalışan kadınların bütün sosyal güvenlik primlerini biz ödeyeceğiz. Kadınlar sahipsiz kalmasın. Devlet kadınların bir numaralı güvencesi olmak zorundadır. Evde bütün sıkıntıları, acıları çeken kadındır. Her annenin çocuğunu huzur içinde okula göndermesini isterim. Ekmeğine salça sürüp çocuğunun çantasına koyan anneler var. Çocuk okula gidecek, diğer arkadaşlarıyla beraber sütünü, yemeğini yiyecek, bedel ödemeyecek. Bir devlet kendi evladına bakamıyorsa sosyal devlet değildir. Çocuklar arkadaşlarıyla beraber güle oynaya yemeğini yemeli, eve huzur içinde dönebilmelidir şeklinde konuştu. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Semih Cemşit, geçtiğimiz haftalarda Paşa Konağı'nda İl Genel Meclisi Başkanı Fazlı Koç ve AK Parti İl Başkanı tarafından açılışı yapılan köprünün yanında bir video paylaştı.
Evet sevgili Düzceliler, görüyorsunuz İl Genel Meclisimizin AK Parti'nin iftiharla açtığı 7 tane köyün bağlantısını sağlanan özel idarenin yaptığı köprü ve yaptığı sonuçları burada görüyorsunuz. Burada insanların ne kadar büyük bir tehlike içinde olduklarını, bu köprüden nasıl geçebileceklerini hepiniz görün, seyredin diye sizlere bunu videoyu çekiyoruz. Gerçekten yapılan işler hep yarım yamalak, göz boyama. Her zaman yaptıkları gibi bunu da yarım yamalak yaptılar. Yine göz boyayarak yaptılar. Bayramdan önce bu köprünün açılışını yaptılar. İşte geldiği durum bu. 5 gün dayanabildi ancak bu köprü. Durum ortada. Yine insanlar mağdur ediliyor. Yine insanlar kandırılıyor. Yine bizim Bahçeköylümüz, Paşa Konağımız, Taşköprü'nün vatandaşları yine aldatılıyor, yine kandırılıyor. İnsanlar tarlalarına buradan gidemiyorlar. Rezillik içerisinde, pislik içerisinde. Bu su salınmış, bunun önlemini niye almıyorsunuz? Bu rezilliğin sonu nedir? Nereye kadar gidecek? Ama çok az zaman kaldı. 15 Mayıs'ta bahar gelecek.
Son günlerde Düzce'de etkili olan yağmur yağışı yüksek kesimlerde yerini kar yağışına bıraktı. Özellikle 1300 ila 1500 rakım arasındaki yaylalarda etkili olan kar yağışı dikkat çekti. Düzce ile Bolu il sınırları arasında bulunan Sinekli Yaylası'nda da kar yağışı devam ediyor. Kar kalınlığının 45 santimetreye ulaştığı yaylada yağışın devam etmesi ve kar kalınlığının 1 metreye geçmesi bekleniyor. Memleket Partisi Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce, seçim çalışmaları çerçevesinde Sakarya'da vatandaşlarla bir araya geldi. İnce, Adapazarı ilçesinde yaklaşık 300 metre uzunluğundaki Çark Caddesi'nde partisinin üyeleri ve kalabalık grupta yürüdü. Caddenin sonunda otobüse binerek gençlere hitap eden İnce şöyle konuştu.
Unutmayın, hep bir yeni yol vardır. Bu millet ya Cumhur İttifakı ya Millet İttifakı. Yok böyle. Sizden istediğim bir şey var. Bugün hepiniz 3 kişiyi ikna edeceksiniz. Madem üçüncü yoluz, bugün 3 kişiyi ikna edeceksiniz. Söz mü? Söz mü? Söz mü? Unutmayın, bir çivi bir nalı, bir nal bir atı, bir at bir yiğidi, bir yiğit bir memleketi kurtarır.
Başkanım babamı ikna et.
Peki babanı ikna ettin, anneni? Onu da ikna et. Peki bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Burada kaç kişi 30 yaşın altında? Hepsi. Burada Memleket Partisi'ne kaç oy var? Ben gidiyorum, burası bitmiş zaten. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Harikasın Sakarya.
Memleket Partisi Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce, seçim çalışmaları çerçevesinde Sakarya'da vatandaşlarla bir araya geldi. Adapazarı ilçesinde yaklaşık 300 metre uzunluğundaki Çark Caddesi'nde partisinin üyeleri ve kalabalık bir grupla yürüdü. İnce caddenin sonunda otobüsüne binerek gençlere hitap ettiği sırada iddiaya göre genç bir kadın seçim otobüsünün önüne geçerek Recep Tayyip Erdoğan diye bağırdı. Bu davranış çevredeki vatandaşlardan tepki alınca polis provokasyon şüphesiyle kimlik kontrolü yapmak istedi. Duruma tepki gösteren genç kadın sinir krizi geçirirken olay büyümeden son buldu.
Gene bırakalım. Olsun, provokasyon olsun. Önemli değil. Komiserim bırakın ya. Vallahi gerek yok. Bayanı bırakalım. Ablacığım bırakın, tamam, gerek yok. AKP ilçe başkanı. Hanımefendiyi bırakalım, evine gitsin lütfen. Biz şikayetçi değiliz. Bak polise bağırma. Tamam, sakin, sakin. Sakin.
Gerginliğe gerek yok arkadaşlar.
Ne oldu? Ne oldu ki? Biz şikayetçi değiliz, tamam mı?
Türkiye'de yayın yapan yerel ve bölgesel radyo ile televizyonları Sakarya'da bir çatı altında buluşturdu. Serdivan Belediyesi Kültür ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen ikinci yerel ve bölgesel yayıncılar buluşmasına Kocaeli, Bolu, Düzce, Bursa gibi 12 ilden yayıncılar katıldı. Öte yandan programa Aile ve Sosyal Hizmetler Bakan Yardımcısı Rıdvan Duran, Sakarya Cumhuriyet Başsavcısı Osman Köse, Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, Serdivan Belediye Başkanı Yusuf Alemdar, Adapazarı Belediye Başkanı Mutlu Işıksu, RTÜK üyesi Mete Hacı Arifoğlu, Basın İlan Kurumu Sakarya Şube Müdürü İbrahim Çorbacı, RTÜK Daire Başkanı ile çok sayıda yerel ve bölgesel yayıncı temsilcisi katıldı. Programa katılan RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin şöyle konuştu.
Radyo Televizyon Üst Kurulu daha önceki belki toplantılarımızda veya bilgilendirmelerde haber karşılaşmışsınızdır. Anayasal bir kurumdur. İçerisinde her partinin kontenjandan seçilen üyelerle birlikte, 9 üyeyle birlikte üst kurulu vazifesini yerine getirmektedir. Anayasal bir kurum olan Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun alanına 2018 yılından önceki yapılan düzenlemelerle sadece Türkiye'deki radyo ve televizyon yayınları girmekteyken 2017 yılında ve 2019 yılındaki alt düzenlemelerle birlikte dijital mecraların da denetimi artık Radyo Televizyon Üst Kurulu'na verilmiş bulunmaktadır. Tabii ki hukuk her zaman Uygulamalardaki bütün alanları, boşlukları dolduruyor olmayabilir. Bu boşluklardan faydalanan, belki bugün de burada tartışma konularımızdan biri de olacak olan internet üzerinde yayın yapan, yani tabir yerindeyse bir tripodla bir cep telefonu yayın yapan yayıncıların veya yayıncı olduğunu iddia edenlerin yayın sorunları da hukuki bir boşluktan kaynaklandığını ve bu konuda da bugün burada tartışmamız gerektiğini, sonraki alt düzenlemelerle de bu konunun halledilmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Ayrıca çok iyi bildiğimiz sorunlardan biridir. TürkSat üzerinden yayın yapan yayıncılarımızın TürkSat tarifeleriyle ilgili yapılması istenen düzenlemelerdir. Bir başka konuda her gittiğimiz yerel mecralarda yayıncılarımızın bize hatırlattığı desteklerdir. Zorunlu yayınlar, kamu spotları üzerinde yapılması gereken destekler. O konuda bizim görüşümüz çok netken maalesef aşamadığımız bir takım düzenlemeye destek olacak kişiler sebebiyle bunu şu anda uygulamaya sokamadık ve çok önemli olan seçimler öncesinde belki de bir müjde olarak yerel yayıncılarımıza veremedik ama inşallah yeni dönemde Sayın Vekilim sizden de bu konuda bir destek alacağız. İnşallah AK Parti grubu olarak çok önemli bir konu. Çünkü radyo ve televizyon yayıncılığı yapan yayıncılarımızın yerel bir desteği, özellikle yerelde yayın yapanların bir desteği bulunmamakta. Bu anlamda internet mecralarının ve gazetelerin bir desteği var. Basın ilan kurumu üzerinde yapılmakta ama televizyonlara, görsel işitsel medyaya bu destek yapılamamakta. Bunun en önemli, en belki de kolay yapılabilecek şekli de zorunlu yayınlar ve kamu spotları üzerinde yapılacak olan değişikliklerdir. Bunlarda bir kanun değişikliğe ihtiyaç vardır. Sizden de bu konuda destek isteyeceğiz inşallah yeni dönemde. Bizler yerel radyo, televizyonların ve mecraların sıkıntılarını bilen bir üst kuruluz. Fakat bilmek yetmiyor. Bunların zaman zaman tekrar konuşulması, gündeme getirilmesi ve halledilebilecek olan, yani kanun düzenlemeler hariç halledilebilecek olan konularında hemen hızlıca halledilmesi ve uygulamaya geçilmesi taraftarıyım. Bu toplantıların amacı da aslında budur. Konuştuğumuz problemlerin, belki özel problemlerin, yani o yayıncı kuruluşa ait olan özel problemin, belki de genel anlamdaki problemlerin çözebileceklerimizin tamamının anında çözülmesidir. Konya'da yapılan toplantıda sorulan sorular, gündeme gelen problemler ve çözümlerin tamamı orada ve daha sonraki bir iki gün içerisinde çözüldü ve kendilerine, muhataplarına aktarılmış oldu. Bugün burada da inşallah aynı şekilde sizlerle yapacağımız bu verimli toplantı sonucunda bu geri dönüşlerinde sizlere hızlı bir şekilde olacağını da belirtmek isterim.
Türkiye'nin en önemli turizm merkezlerinden birisi olan ve Bolu'nun incisi olarak bilinen Gölcük Tabiat Parkı'nda Nisan ayının son günlerinde kar yağışı etkili oldu. Kent merkezine 13 kilometre uzaklıkta bulunan ve çevresi çam ağaçlarıyla kaplı Tabiat Parkı'nda lapa lapa yağan kar görsel şölen oluşturdu. Yıl boyunca tatilcilerin ilgi odağı olan Tabiat Parkı'na gelen tatilciler Nisan ayında gördükleri kar yağışı eşliğinde göl çevresinde yürüyüş yaparak keyifli zaman geçirdiler.
Ya. Yani Nisan ayında karı yaşadık. Çok güzel.
Yani daha önce görmüş müydünüz?
Hayır, ilk defa geliyoruz.
Nereden geliyorsunuz?
İzmir'den.
İzmir'den.
İzmir Urla.
Nasıl buldunuz Gölcük'ü?
Ya çok beğendim. Doğa harikası. Gerçekten doğa harikası.
Vallahi belediye çalışıyor, gerçekten çalışıyor.
Doğayla iç içe.
İç içe yani yeşilin her tonunu gördük. Yani çok beğendim ben. Yani bir daha gelmek isterim şahsen. İnşallah böyle havalar güzel olduğunda bir daha geliriz.